Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adam e, Lamborghini'ne e, şey yapıyor. Bir dakika videoyu dur. Adam böyle kötü arabaları mesela çok eskimiş, püflü olan arabaları tam yeniletiyor. Yeniletiyor yani. Boyuyor. Ondan sonra temizliyor. Bugün onu izleyeceğiz. Arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Ve başlatalım. Bakıyoruz.
Geçen hafta salı günü
Evet, geçiyorum. Bakalım. Burada. Evet, burada araba çöplüğü. Oh my god. Oh my god.
aramıyorum,
Yine
Erhan bana mesaj atmış.
başka bir araba. Arkadaşlar şu Lamborghini var ya arkadaşlar. İşte o Lamborghini yapacak. İşte arkadaşlar öyle. Yanımda Ceylin var. Evet, bayağı eskimiş.
Anne bu e, hani krem almış, krem sürüyormuş, ne olacak, bu nedir bilmem ne şey diye. Ben de oğlum
Bayağı eskimiş arkadaşlar. Bayağı bayağı eskimiş. Camını çıkarsa bakın camına. Çok kötü.
bana mesaj atmış. Ben hemen doktor yok anne diye yazdım.
Abi söküyor. Hoparlörü yeniden şey yapacak herhalde. İçini falan sökecek. Ben bu kaç böyle birkaç tane video izlemiştim.
Nereden geliyorsun sen dedim, ben Soluk'tan. Anne dedi şimdi eve geldim dedi, şeye dedi. Duşa gireceğim dedi. Arabanın
Baksanıza arkadaşlar. Arabaya bakın. Tekerleklere baksanıza, şu jantlara bakın. Ama Lamborghini çok güzel. Ama kendisi kötülenmiş. Jantlara bak. Lamborghini jantları çok güzel ama yapacak yani bir şey yok yani. Ama da çok eski. Bayağı eski.
Ben dedim ki olsun oğlum çağrıya bak.
Bir günde sizden yorum gelirse eski videolarıma baktığım videosu gelecek. Ve özür dilerim, kaç gün video atmıyorum. Yani bunun sorumlusu benim, evet. Çünkü ım, seneye mi yapayım videoları? Artık seneye mi başlayayım? Yoksa bu seneden devam mı edeyim her sene? Bunu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim.
İzlenmiyoruz. Onun için de biraz şey yaptım. Çünkü izlenmiyoruz yani. Yani izlenmediğimiz için de yani bir, bir sene ara vermek istedim. Tabii siz yorumlara yazın da bir. Ama hiç kimse izlemiyordu. Ben daha geçen ay yaptığım videoya baktım. dört kişi izlemiş arkadaşlar ya. Bu ne arkadaşlar ya? Tamam, ben de güzel video çekeceğim. Söz veriyorum da hem okul başladı, E B A var. Ama video çekmeye başladığımda çekerim arkadaşlar. Evet, parçalarını böldü. Kabın üstüne, arabanın üstünü ve şu şurasını arkadaşlar. Ah, şu altlarını işte. Her neyse işte onu koydu. Temizliyor. Bakıyoruz. Araba yeşilmiş. Bunu biliyoruz. Eskiden yeşilmiş araba. Bunu öğrendik.
Ne işin var dedi, ben işte e, akşama gitmedim bak ya ne biçim kadın kurnaz.
Adam çok iyi yapıyor.
Hayatımda böyle bir kurnaz insan
Evet, şu anlık temizlendi araba. Biraz yeşillikleri kaldı sadece. Onlardan bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorum.
Aa dedim beş
Evet, bir şey döküyor. Onun döktüğünü bilen, bileniniz var mı? Boya mı o? Beyaz boya mı? Ay, o ne? Su gibi sanki ya.
Ay anne dedi biz akşama dedi arkadaşlara gideceğiz ama dedi.
Evet, su gibi biraz bir şey.
Niye aramadın dedi.
Evet, çok suya benziyor bayağı. Ama ne olduğunu yorumla biliyor, biliyorsanız yorumlara yazarsanız iyi olur. Boyaları da attırdı.
Şey yapıyorsun.
Belki öyle bir şeydir.
Ben kendimi kullanılmış hissediyorum dedi.
Evet. Arabamız güzel oldu. Şimdi bir zampara yapalım. Zampara.
Annem arıyor ama dedi. Sen dedi aramıyorsun dedi. Annen niye arıyor seni dedi. Bizi çok düşündüğü için olabilir mi acaba dedi.
Evet.
Aynen böyle.
Oo.
Annen sizi çok düşündüğü için mi arıyor dedi.
Evet, çok güzel. İyi. O ne ya?
Annenin elinden telefon asla düşmeyen bir kadın.
Şöyle bir gibi bir şey mi anlamadım. Hani izledim, hep izledim ama bunu sprey böyle sanki sprey döküyorsun böyle şey ya, sıkıyorsun sanki sprey gibi bir şey, kutusu gibi. Beyaz oldu. Yanımda Ceylin var arkadaşlar şu anlık. Yani Sherlock Holmes kitapları tanıtımı videosu gelebilir. Siz de isterseniz.
Senin annen bir telefon hastası bir kadın dedi. Hayır dedi çok düşündüğüm.
Evet. Beyaza boyadı.
Vodafone evde internete geçin, ilk altı ay yüzde elli indirimden yararlanın.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Birazdan geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Siz zaten dedi benim davranışımı kabul ediyorsunuz.
Senin aileni ben kabullenememiş olsam ne giderim, ne ararım, ne sorarım, ne bilmem ne yaparım. Ne yaparım?
Çok güzel yaptı arkadaşlar.
Diyorum sıkılmasın diye. Beni arıyor. İlker abla diyorum.
Sarı boya herhalde o.
Gezilere götürmeye çalışıyorum.
Değil mi CELİL?
Götürmeye çalışıyorum.
Evet.
Ne yapayım yani sürekli gideyim de sen ananın koynunda mı yatayım? Yatayım yani.
Evet. Arkadaşlar. Evet.
Ana ama
Arkadaşlar evet.
neyse var yok ana baba ana. Yani Erhan'a.
Evet arkadaşlar. Oh, sarıya boyuyor. Güzel oldu bence. Biraz ilerletelim çünkü video bayağı sürüyor. Şöyle biraz ilerletelim. Şöyle evet. Şöyle bir şey ilerletelim. Şöyle heh. <clears throat> Arkadaşlar koronavirüs gününde ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazmayı bunu da unutmayın. Oo, pırıl pırıl parlıyor. Evet. Parçalarını koyuyoruz. Üstüne beyaz bir şey döküyor. Onu ben de bilmiyorum.
Un, un sanırım.
Hı, değildir ya. Ya biliyorsanız yorumlara yazın. Hmm, temizleyecek arkadaşlar parçalarını. İyiymiş. Ha, güzel oldu yani. Oho, çok güzel oldu. Beyaz. O beyaz bir boya değil arkadaşlar. O başka bir şey. Çünkü boya olsaydı daha belli olurdu. Hani gördünüz ya sarı boya. Yani beyaz boya da öyle belli olurdu. Biraz önce boyadı ya. İşte öyle belli olurdu. Başka bir şey. Ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Tekerlekleri ne yaptığını bir söyler misiniz? Çünkü onu da bilmiyorum. Resmen hiçbir şey bilmiyorum ben herhalde. Bunu bile bilmiyorum.
Sim.
Şimdi mi?
Hı hı. Bak hemen gösteriyor. Bak biraz, biraz parlıyor değil mi? Gümüş. Sim.
Evet, beyaz. Koltuklar sarıya boyuyor.
Evet. Şimdi koltuğu takıyoruz. Evet. Yani güzel bir şey oldu. Ko- kapıları. Oha, kapının kolu gümüş gibi oldu. Ne? Hı. Bence gerek yoktu. Öyle orijinali daha güzeldi. Evet, jantlar. Jantlar sarıya boyandı. Bant gibi ah, içinden siyah bant çıktı. Evet. Güzel oldu. Bence. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şekil şukul oldu arkadaşlar. Şekil şukul. Evet. Güzel. Bu ne?
Bu bal gibi bir şey.
<laughs> Bal olur mu? Ya? Yani bence güzel oldu. Şu ana kadar güzel. Sıcak herhalde çünkü duman çıktı. Ha, arabanın şeyi ay, ay, tekerlekleri birleştiren şey arkadaşlar. Oho, güzel oldu, güzel. Bence güzel oldu şu anlık. Oo, yeni cam. Of. Of. Çok güzel oldu ya. Allah billahi çok güzel oldu. Akşam arkadaşlar köpekler bağlıyor, özür, köpekler bağırıyor, özür dilerim. Evde değilim, misafirlikteyim.
Bahçeyi kapatsak.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya, siz konuşma. Hı, güzel oldu, güzel. Biraz ilerletelim.
Şöyle. Şöyle ilerletelim bakalım. Kapı kolları evet. Tak bakalım oraya. Of. Evet. Tak bakalım. Of. Çok evet güzel. Ay vidalarını takalım. Evet. Güzel oldu güzel. Hmm, bence güzel. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? İyi mi kötü mü?
Ben ne kadar
Ceylin güzel diyor. Bir sürü video varmış. Şu videosu da varmış. So yani bu, bu videoları çok beğenirseniz bir dahakine onu yaparız arkadaşlar. Evet. Bunda bunlar var. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Çiki çiki pam.